Merhaba, ders iki ve ders üçteki konuları anlatacağımız videoya hoş geldiniz.
Evet, merhabalar.
Biraz değişik bir video olacak. Önceki videolardan daha değişik bir tarzda yapacağız. Direkt aramızdaki konuşmaları dinleyeceksiniz yani. Ders anlatma gibi değil de muhabbet.
Evet, daha söyleşi tadında.
Bir panel. <laughs> Canlı olmayan bir panel tadında.
Bakalım tutarsa belki dersi de böyle yapabiliriz ama şimdilik normal işliyoruz dersi.
Ha. Deme abi öyle şeyler. Belki de yapmayız.
Yani yok zaten zannetmiyorum yapacağımızı da.
Allah.
Canlı yayın yapması daha zor.
Yani. <laughs> İnsan bir stres oluyor. Açıkçası. Şimdi böyle bir şey indirdik.
Evet.
Siteden. Sitemizi biliyor musunuz? Böyle bir sitemiz var. WordPress'ten aldık. Para vermedik.
Evet. Ders birin projesi indirelim.
Beleş.
Çünkü ders ikini indirirsek ders ikide anlatacağımız konular içinde hazır olarak geliyor.
Şu.
Yaparak.
Evet. Hayır, ben öğrenmek istemiyorum. Zaten yapmışsınız derseniz oradan onu indirin yani. Ama sonra kendiniz yapamazsınız.
Tamam tamam yap- yaparsınız.
Ben bir şey, biz bir şey demiyoruz.
Evet, devam edelim. Başlat abi Unity'yi.
Unity, Unity. Şimdi böyle bir şeyimiz var burada. First Big Project. Şunlar da yeni çıkmaya başladı burada. Garip şeyler var üzerinde. Eskiden yoklardı. Unity beş nokta iki nokta iki F bir. Hepiniz de bu olmak zorunda değil.
Ama ne kadar eee yeniyse o kadar iyi.
Yeni ise o kadar iyi işte.
Önce zip'ten çıkartmamız gerekiyor dosyaları.
Şimdi ha bu zip şeymiş.
Evet evet.
Bu ne be?
Ondan o tarzda.
Allah Allah, bu yeni mi geldi ya? Böyle değil mi?
Windows Update gelmiştir belki.
Hiç benim bilgisayarım update olmuyor abi, kapadım onları. <laughs> Windows on falan da sormuyor bana o yüzden.
Evet.
First, first big project. Böyle açıyoruz. Bunu zaten video olduğu için göremezseniz geri alıp bakarsınız yani.
Evet, o yüzden bir şeyleri tekrarlamayacağız anlattığımız şeyleri.
Yani geri tuşuna basıyorsun, böyle gidiyorsun, geri dinliyorsun.
Birazcık videoyu daha seri yapmaya çalışacağız. Evet. Bizden yeni update yapmamızı istiyor. Şunu skip de ya.
Şu an bunu yaparsam bu sabaha kadar bekleriz burada videonun başında. O yüzden öyle bir şey yapmıyoruz. Şimdi ilk açtığınızda böyle hani hiç olmamış, hiç açmadığınız bir projeyi ilk açtığınızda boş bir tane sahneye götürüyor sizi. O yüzden Scene'yi buradan iki kere tıklayarak üzerinde işlem yapacağımız sahneye gelmeniz gerekiyor. Böyle bir oyunumuz var.
Bu oyun bayağı problemli aslında. Bunu ilk derste yaptık ama yani
Evet. Çok üzerine duramadıydık. Aa, çalışıyor, oynanıyor ama birkaç tane eksiği var.
yani çalışıyor ve zıplıyor falan ama mesela mesela bak göstereyim şu an. Gidiyoruz böyle. Zıplıyoruz. Uuu, ne kadar mutluyuz. Hayat bize güzel. Ama buradan atlarken geri inemiyoruz. Çünkü sağa doğru çok hızlandık. Kodumuz sağa doğru çok hızlandıktan sonra bize sola gitmemize izin vermiyor.
Yani sağla solu ayırt edemiyoruz kodda.
Bunu düzelteceğiz.
Onu düzeltelim şimdi.
Evet. Mesela burada aşağı düşüyorum ama sola çekemiyorum. Bunu düzelteceğiz. Bunu nasıl düzelteceğiz? Bunu player control script ile düzelteceğiz.
Player control hatırladığınız üzere oyuncunun hareketini sağlayan script'e sahip.
Aynen.
Yani kodlara sahip.
Burada bir sürü şey açılıyor. Tabii ki de bu değil. Player control script. Yukarıda copyright şeylerimizi de görüyoruz. Walk keyboard. Burada neyin ne işe yaradığını gayet açıkladık commentlerde. Hani kod hakkında bir yani şeyleri direkt buradan anlayabilirsiniz ne işe yaradığını kodun. O satırın. Şimdi burada şu kısım sorun yaratıyor.
Yok,
Vel küçüktür max velocity demişiz.
alttaki. Onu bir absolute value'den kurtaracağız önce.
Burada da absolute velocity demişiz. Bu iki tarafa da aynı yapıyor. Bunu engelleyeceğiz. İstemiyoruz böyle bir şey. Şimdi artı ve eksi olarak maksimum iki tane velocity oldu aslında.
Evet.
Tahmin şey olarak yani. Şimdi velocity sağa doğru giderken velocity maksimum velocity'den küçükse bunda hiçbir sorun yok sağa gitmesinde.
Evet.
Ama sola giderken artık e, velocity'miz eksi olabiliyor. Yani velocity'miz mesela eksi sekiz oldu. Ama maksimum velocity'miz sekiz. Sonuçta bunu, bu hiçbir işimize yaramaz. Bunu da eksi yaparsak bu sefer velocity'miz maksimum velocity'mizden büyük olduğunda dememiz gerekiyor.
Evet.
Çünkü ters işliyor. Negatif yani sonuçta. Böyle bir şey. Bu kadar.
Ya bu şekilde sağa ve sola gitmesini ayrı ayrı kontrol ettik. Diğer türlü sahip olduğu hıza göre bakıyorduk. Sola giderken de sekiz hızla gidiyordu. Sağa giderken de sekiz hızla gitmesine bakıyorduk. Şimdi yönünü ayırt ettik.
Evet, yönüne de baktık. Artık sağa sola giderken ayrı olarak dikkate alıyor. Maksimum velocity. Bakıyoruz şimdi. Demin çok hızlıyken havada kontrol edemiyorduk. Şimdi edebilip sola doğru çekebiliyoruz adamımızı. Ama ben kendim düştüm. O ayrı bir konu. O benimle ilgili bir beceriksizlik. Şimdi bunu yaptık. Başka ne var? Zıplamayla ilgili bir durum var.
Evet.
Şu anki haliyle oyunun hiçbir zıplamada bir sıkıntı yok. Yere değiyor çünkü yere değince durur ve zıplarsın mantıken.
Şu an Y'de hızımız sıfırsa zıpla diyoruz. Ancak mesela oyun içinde siz hareket eden a, zemin isteyebilirsiniz. Yukarı aşağı hareket eden falan.
Aynen.
Onların üzerinde zıplayamazsınız şu an. Çünkü Y düzleminde hızınız sıfır olduğu zaman zıplıyorsunuz. Eğer bir a, yerle beraber yukarı aşağı hareket halinde olursanız Y hızınız sıfır olmayacak. Bu yüzden evet, şu an
O yüzden zıplayamayacaksınız. Bunu daha farklı bir çözümle çözeceğiz.
a,
Nasıl çözeceğiz? Şöyle çözeceğiz.
yere değip değmesi, değmemesine bakacağız.
Şimdi bir de şey de diyebilirsiniz. Bu niye bunun ekranı mosmor oldu basınca?
Hı, evet bak onu derste göstermiştim.
Normalde olmaz.
Evet.
Derste gösterdik bunu. Preferences'a giriyorsunuz buradan Edit'ten. Şurada Colors diye bir şey var. Şu Play Mode Tint normalde böyle bir, şu şeyle aynı renkte, bu dışarıyla. Buradan renk, istediğiniz renk yapabiliyorsunuz. Ben mor yapmışım mesela. Sarı da yapabilirsiniz.
E, sarı yap daha daha aydınlık.
Sarı yaparsanız böyle olur. Orada ne yaparsanız bu Play mode'da yapacağınız hiçbir değişiklik kaydolmayacağı için bu sizin Play mode'da olduğunuzu anlamanızı sağlıyor.
Evet, daha daha hoş durdu.
Hani bir değişiklik yapma, kaydolmayacak zaten. Uğra- uğraşma boşuna diyor.
Sadece test edebilirsiniz burada.
Yani o yapacağınız küçük değişiklikleri test edip sonra daha büyük skalada değişiklikler yapabilirsiniz mesela. Genel olarak o şekilde oluyor.
Evet.
İşe yarıyor yani bu Game mode'da kaydolmaması hareket.
Yani zorunlu bir şey değil. İsterseniz yapın. Aa, evet, ne diyorduk şimdi? Zıplamayı düzelteceğiz diyorduk.
Evet. Şimdi zıplamayı düzeltmek için normal collider'ın dışında bir tane daha collider'ımız olacak.
Önce normal Collider'la gösterelim. Hı hı.
On collision mı? Ha, evet. Jump keyboard'un yerine şuradaki bu sefer özel fonksiyonlardan birini yazıyoruz. O da on collision enter. iki D'de olmak zorunda. Bunu buraya yazdıktan sonra şunu şuradan silmeniz gerekiyor ya da comment out da edebilirsiniz şu şekilde. Çünkü bu böyle bir fonksiyon yok artık çünkü ismini sildiniz şurada. Ve bu kendi kendine e, update olmadan da çalışabiliyor. O yüzden bir sıkıntı olmayacak yani, çalışacak.
Evet.
Bu ne demek? Bu bir şey çarptığında demek. Enter.
Şey,
Bir şey bir objemize çarptığı anda çalışacak, bir daha da çalışmayacak.
collision'a girdiğimiz anda kısacası o.
Yani evet. Böyle bir hata verecek.
Evet.
Niye ben sildim? Kaydetmemişim. Bunu da unutmayın. Şuradaki şey yuvarlaksa eğer kaydolmamış demektir.
Şu an yere çarptığı zaman
Evet. <laughs> Tamamen şeyi biliyorum, o yüzden sıkıntı yok.
evet.
Şu collider'ı azıcık uzatayım. Sadece gösterme amaçlı. Bu biraz şeyde diğer de yapacağımız değişiklikte şeyi var.
Evet, collider.
Hala değil, zıplamıyor.
Evet, çünkü diğeri de collider'dı zaten. Aç bakayım kodu.
Lanet olsun. Geçen şeyde Levent'in çektiği videoda yapamayıp deyip kafanızı söylemiştiniz. Bak aynı şeyi yaşıyoruz. Bunlar olur. Kapamayın. Bizi terk etmeyin. Bu niye çalışmıyor ya? Lanet olası.
Bence kodu şey on, on collider enter mıydı? Collision değildi.
Yok ya, on collision enter. Ama doğru yolu gösterelim ya ama. Boş ver. Doğru yoldan şaşmayalım.
Tamam.
Şimdi bu çalışmayacak. Bunun çalışmamasının sebebi şu. Şu kenarda collision olan buraya da collision oluyor mesela kenarda dururken. Eğer bu bir şeye değiyorken diye bakarsanız bu yandaki duvara değiyorken de zıplamaya devam edecek. Yani siz yukarı bastıkça eğer bu duvara yapışıksanız yukarı çıkmaya devam edecek. Burada en çok belli oluyor. Eğer şuradaysa, şuradaysanız zıpladığınızda bu duvara yapışık bir şekilde buraya kadar zıplayabileceksiniz.
Yani ko- yani çarpışmanın ne taraftan olduğunu göremiyoruz burada.
Yani bunu istemiyoruz.
Şu an çarpışmanın nereden olduğunu görmek için ikinci bir collider ekleyeceğiz.
Evet.
Daha doğrusu o collider trigger yapacağız.
Evet. Bu proje dosyasında ekli zaten aslında. Şimdi şöyle bir şeyimiz var. Şu altta gördüğünüz bir çizgi var. Yeşil.
O edge collider.
Biz, şurada bir edge collider'ımız var. Şimdi bu, ben demin denemek için bunu ileri çektim. Bu bundan daha aşağı yukarıda olmak zorunda. Çünkü buna değmesini engellemesini istemiyoruz. Buna değecek yani.
Evet.
Bu alttaki edge collider'ımızı artık trigger yapıyoruz. Bunun içinden geçsin. Ve bundan daha farklı olduğu anlaşılsın. Bir de kenarlardan bu kadar şey olmasını istemiyoruz. Bir de içeride olsun ki hani yandan olan şeylere değmesin.
Birazcık daha aşağı indir abi onları ya. Evet.
İndireyim.
Col- Collider da indir.
Böyle ayarlayabilirsiniz. Hop.
Tamam.
Şimdi bu şu kısım içeri girecek. Şurası bunda trigger olmadığı için burası girmeyecek ama şurası trigger olduğu için onun içinden geçecek. Şimdi biz bu Edge Collider'la yaptığımız, yani Edge Collider'da değerken yer,
Ko- kodun koddaki problemi anladım. Enter demememiz gerekiyor. Stay dememiz gerekiyor.
evet, stay dememiz gerekiyordu. İlk başta Enter tek seferde çalışıyor dediğimiz gibi.
Çarptım.
Yere değdiği anda, evet.
Çarptım anda.
Hatta gösterelim hadi ya.
<laughs> Hadi stay de onu.
Ama geçersiniz buraları. Çok da şey değil. Açıyorum. Player. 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 Edge Collider, Box Collider.
Tamam abi, zaten çarpacak ona.
Çekelim azıcık aşağı.
İçinden geçtiği için. Sıkıntı yok. Devam et.
Yani.
Evet. <clears throat>
Stay'in farkı ne? Stay'in farkı şu. Stay bu yani bir şey çarparken çalışıyor. Update gibi sürekli bir şey çarparken dönen bir fonksiyon. İçerisindeki şeyi sürekli çağırıyor.
Mesela yandan çarpmasını da göster abi madem bu kadar çalıştırdık.
Bak şimdi.
Mesela şu an aşağıdan collision etmesiyle sol taraftan collide etmesi arasında hiçbir fark yok bu kodun içinde.
Collision dedik. Yanda da collider.
Ama evet, Y düzlemindeki hızını hala sıfır olarak kontrol ediyoruz.
Evet. Şu an niye çalışıyor? Biz niye böyle yapıyoruz? Video olduğu için herhalde heyecan yaptık.
Olur ya.
Bak sen. Şimdi normal gibi çalışıyor. Velocity, biz bunu istemiyoruz artık. Bunun bir bize bir faydası yok.
Hatta zararı var.
Bunu sileceğiz buradan. Hatta silmeyelim. Dur, yanlış oldu.
Niye yaz? Ha, kolay.
Dursun orada. Siz silin de biz silmeyelim. Burada böyle bir şey vardı. Biz bunu ortadan kaldırdığımızı görün yani. Böyle bir şey yok artık. İçerideki kodu yukarı bastığımızda çalıştırıyoruz. Şu kısım kontrol yapıyor.
Evet.
Bu kısım neye kontrol ediyor? Bir şeye çarparken stay bu.
Şu velocity ölçtüğümüz şeyi de kapatabiliriz.
Yani bu da gereksiz artık. Bunu da kapayım.
Şu an ne taraftan çarptığının hiçbir önemi yok.
Evet. Zıplıyoruz. Daha çok zıplıyoruz.
Aslında bunu mesela bir merdiven, merdiven yapmak istediğiniz zaman iki D oyunlarda yapabilirsiniz bu şekilde.
Daha da çok zıplıyoruz.
Mesela.
Yani belki yapamazsınız.
Niye?
Niye merdivende ne faydası olacak abi? Ha, şey merdiveni yapabilirsiniz. Normal böyle basamaklı değil de
Yani tabii ki canım normal. Hı hı.
şeyle. Hani yukarı doğru oluyor. Dik, dik merdiven.
Evet, o, ben ona, ona bahsettim.
Mesela şurada direkt görebilirsiniz, ben bu şeyin istediğim yerinde birden zıplamaya başlayabiliyorum. Tamamen saçmalık.
Çünkü soldan hala çarpışma var.
Böyle bir şey olmasın.
Tamam, hızlanalım abi.
Evet. Şimdi biz bunu böyle yapıyoruz. Şimdi buradan Collider'ı kapıyorum.
Evet, Collider'ı belki yukarı aldık.
Şimdi Edge Collider'a geliyoruz. Edge Collider kullanacağız trigger olarak.
Koyduk yerine. Trigger.
Şimdi bu trigger olduğu için bunun şeyi değişecek. On collision stay değil de trigger'ların içerisinde trigger'a değen şeyi kontrol etmek için on trigger stay diye bir şey kullanacağız.
Collider'ların çarpışmasını Collider'ın, e, on Collider Stay Enter'la bakıyoruz.
Bu sefer
Trigger'larda ise ay, collision'la Trigger'da da on Trigger Stay de kullanıyoruz.
collision abi. Evet. Şimdi trigger'ımız normal sol ve sağdan daha kısa olduğu için sağ ve şu önce şu collider'ımıza çarpacak. Çarpacak olan şey yani edge trigger'ımıza değmeyecek. O yüzden sağdan ya da soldan olan şeylerde zıplamamızı sağlamayacak bu durum. Bakın öyle zıplayabiliyoruz artık. Ama kenardayken bunun ekstra bir faydası olmuyor bize.
Yanlardan çarpanlar önemini kaybetti artık.
Şurada daha iyi görünüyor. Bakın gördüğünüz gibi kenarda sıkışmış olsak da bunun bize bir faydası yok. Bu şeylerde de artık aşağı doğru uçarken çözmüştük onu öncekinde de. Bu iki yaptığımız değişiklikle oyun çok daha smooth bir hale aldı.
Evet. Şimdi ya, neleri gördük?
Şimdi
Tekrar bir üzerinden geçelim. O listeden.
Şimdi burada e, Walk Keyboard'da sağa ve sola giderken sağa çok hızlandığımızda sola gitmemizi de engelliyordu bu durum. Bunu çözdük. Bir de e, hareketli objelerin üzerinde dururken de zıplayabilmemizi sağlayan bir hale getirdik zıplama kodumuzu.
Evet.
Bu şu ana kadar yaptığımız şeyler.
Şu ana kadar bunları yaptık.
Şu kısım oluyor bu. Kapı ve buton ekleyeceğiz şimdi. Şimdi böyle bir şeyimiz var. Belli yerlerde kapılar olabilir. Genel olarak bu kapıları tuşlara basarak açarsınız. Onu da şu şekilde yapacağız. Yine buradan bir tane sprite atabiliriz. Sprite'ın ismi player ama yani onu değiştirebilirsiniz istediğiniz zaman. Aşağıda şu an player görünüyor. Ben bunun üzerine basarak doğru yazabilirim. Ve bunun tipini de değiştirebilirim.
Rengini.
Şuradan şuna basarak. Şöyle çeksem mesela olur. Rengini de mesela daha gri yapabilirim.
Evet, bir de layer'ını değiştir onun.
Bunun layer'ında şu an default, default en arkadaki, background onun bir yönü, level onun bir yönü, player de en öndeki.
En ar- en arkaya gidiyor. Evet.
Biz bunu hani level seviyesinde, yani background seviyesinde yaparsak
Order'ın layer da yapmamız gerekiyor.
şu arkadaki background'umuz da aynı olacak. Aşağı, şunu şu şekilde test edebilirsiniz. Hani arkada mı kalıyor, önde mi duruyor? Nedir diye. Şu player'ı azıcık şöyle bir yöne çekin. Bakın. Evet, tamam. Sıkıntı yok.
Ama sen yine de onu order layer yap, bazen değişiyor çünkü.
Evet. Aynı layer içerisinde de order, order yapabiliyorsunuz. Mesela bunu ben şuna mı bir diyorduk? Bir dersem böyle. Yani o order'da o bir olacak, bu sıfır olacak gibi.
Tamam.
Hop.
Evet, sırf background çekerseniz sadece background gider.
Geri çekelim adamımızı. Evet. Player bunların yani e, diğer iki main kamera ve background player'ın çocukları olduğu için onunla birlikte hareket ediyorlar ama arada kaçabilirler. Siz tutup çıkarırsınız.
Tamam abi, kapıyı koyduk.
Kapı, bir de buton koyacağız. Kapı yetmedi bize. Çünkü kapı sadece yeterli değil tabii ki.
Benim internet bağlantısı çok kötü ya.
Bir de buton koyalım şöyle. Olur öyle ya. Yapacak bir şey yok. Düzelt. Ne? T T Net mi Süper Online mı? Hı? Adam gitti.
Ha.
<laughs>
Oğlum benim çok kötü internet bağlantısı, umarım kopmam. Tamam, devam et.
T T Net mi Süper Online mı diye sordum abi. Kırmızı. Bak cevap vermiyor.
Ha.
Şu an bunların içerisinde hiçbir şey yok.
Evet.
Dıt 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 dıt. Tabii bu kadar geriden başlamanın nasıl bir faydası var bilmiyorum. Onu player'ı ileri çekip oradan da başlayabilirdik. Ama şu ana kadar yaptığımız değişikliklerin bize faydasını gösteriyor olabilir. Artık bura kısmı daha güzel oynayabiliyoruz. Eskiden bu kısımda ölüyorduk direkt.
Evet. Güzel, güzel bu alan.
Şimdi şey layer koyamadığımız için butona butona layer koyamadığımız için
Tamam. Evet. O yüzden layer'ları mutlaka ayarlamak gerekiyor.
burada görünmüyor. Ama bu görünüyor. Ama içinden geçebiliyoruz. Collider yok, bir şey yok.
Şu an
Kapının bize bir faydası yok.
background gibi şu an.
Evet. Buna bir collider ekliyoruz. Physics iki D Box. Aynı zamanda buna da ekleyelim. Önce sorting değerini ayarlayalım. Bir de collider ekleyelim. Tamam. Şimdi biz bu şeydeki mantığın aynısını kullanacağız. Ee, player'ın zıplamasındaki mantığın aynısını kullanacağız. Bunun böyle bir collider'ı var ama eğer player yandan çarparsa da bu butona basılmış gibi olacak. O yüzden biz bunu da istemiyoruz. O yüzden bir tane de Edge Collider buna ekliyoruz. Burada duruyor Edge Collider. Şimdi şu Box Collider'ı azıcık küçültüp yukarıdan Edge Collider'ı da buradan çekersek yukarı doğru. Gördüğünüz gibi kenarlardan biraz kısaltırsak player'ın kenardan çarpması gibi bir durum olmayacak. Yukarıdan bastığında sadece çalışacak. Bunu daha da küçük yapabilirsiniz ama hani ucundan çarp çarpsın yani. Bunu da trigger yapıyoruz. Yine aynı şekilde. Şimdi buna bir buton script diye bir şey yazacağız.
Şimdi bunu aynı zamanda bir script yazmamız gerekiyor.
Evet. Buton scriptimiz var. Buton script'i e, player buna bastığında door'un yukarı doğru kalkmasını sağlayacak. Gelmedi hala. Bunu MonoDevelop biraz kasıyor açıkçası. Ya da ben açamadım. Açalım o zaman bir daha. Açalım. Ve açıldı. Şimdi böyle bir buton scriptimiz var. Biz bir önce bir public game object koyacağız. Bu diğer yöntemi göstermiştik. GameObject nokta find diyerek bulmak istediğiniz şeyin ismini yazıyordunuz. O ayrı bir yöntem. Bu da ayrı bir yöntem. Mesela public object door diyoruz. Buna door demeyebilirsiniz. Burada ne dediğiniz çok önemli değil. Bunun içine koyduğunuz şey önemli.
Şimdi on trigger enter diyeceğiz yine. Çünkü üstte trigger'ımız var. Ona bir obje değdiğinde iki D olduğuna dikkat edin.
Melih, ben çıkıp yeniden girsem şu şeye.
Tamam abi. Şimdi
Beni bir arasana.
arayayım. Arıyoruz. Burada çağrı yaptım. Adam öksürerek girdi. Girişini öksürerek yapıyor.
Ekran görüntüsü ver bana.
<laughs> Ekran görüntüsü de verelim.
Tamam.
Tamam. On trigger enter iki iki D'miz var elimizde. Şimdi on trigger enter iki diye bir şey olunca biz bir şey olmasını istiyoruz. Adam ilk girdiğinde.
En, oğlum enter deme.
Bu da enter değil yine.
Şeyde stay, stay'de.
Bunu şey yapmayın. Dikkat edin.
İçinde,
Stay. Yani player üstünde durduğu sürece bir şey olacak.
içinde durduğu sürece, girdiğimiz anda değil.
Burada yapmak istediğimiz şey şu. Game object. Game object küçükse eğer, başındaki G küçükse bu script'in içinde olduğu object'i temsil ediyordur. Onun transformunu alıyoruz. Onun pozisyonunu alıp biz bunun aşağı doğru inmesini istiyoruz. Buton bu. Butonun içine koyacağız bunu. Bunun aşağı doğru inmesini istiyoruz. O yüzden eksi eşittir. Vector üç deyip new vector üç deyin. Sadece vector üç olmaz. Yeni bir vector üç yaratıyoruz şu kısımda. Çıkarmak için. Ve bunun içinden de mesela ne çıkarıyoruz? sıfır virgül sıfır nokta bir diyelim. Şimdi böyle bir vektör çıkaracağız. Buna değdiği sürece pozisyonu bu kadar azalacak. Şimdi bunu atarsak içine görebiliriz. Ben bu şekilde atabilirsiniz. Player'ımızı da buraya çekelim artık. Çünkü önceki kısımları tekrar tekrar geçmenin amacı yok. Aşağı düşüyor mu? Düşmüyor. Çalıştıralım. Ha, evet. Şimdi bunlar Room Vector three'nin aldığı şeyler float. Yani bunların da float olması gerekiyor. Sonuna bir F koyarsanız bütün sorun çözülüyor. Çalıştıralım. Hop. Hop. Bakın. Bastığınızda aşağı doğru indi. Bunu aynı şeyi kapının da yapmasını istiyoruz. Mesela şu door objesini yaratmıştık. Bu door'un transformunu, pozisyonunu artı eşit.
Yani terazi gibi biri aşağı inerken diğeri yukarı çıkacak.
Aynen. Bu sefer artı eşittir yapıyoruz. Çünkü yukarı çıkmasını istiyoruz.
Bunu kopyalayıp yapıştırabilirsiniz şuraya. Ama daha büyük olduğu için daha hızlı çıkması gerekiyor. Mantıken. Mesela mesela iki F yapabilirsiniz. Ya da üç F. Bunlar şu an çok hızlı olacak bu işlemler. O yüzden bunları daha küçük sayılar yapabilirsiniz. Kendiniz ayarlayın bu sayı. Şu sayıları ayarlayarak butona basılırken kapının ne kadar yükselmesi gerektiğini falan, hızlarını falan kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu böyle duruyor. Çalışacak gibi görünüyor. Çünkü bunun adı door. Ama şu kısım boş yani. Hiçbir şeye bir şey demiyor. Bunu da şu şekilde görebiliriz. Butonun üzerine basarsak şurada. Buton, buton. Şu player diyor. Hala isim player'mış mesela. Buton diyelim. Bu butonun üzerine şurada bir şey var bak. None diyor. Bu hiçbir şey obje yok demek burada. Onun yerine scene'den biz door objemizi seçip koyarsak artık buna bir şey uygulamaya başlayacak. Böyle zıplıyoruz üzerine. Bu da yukarı çıkıyor. Az olduğu için o çok az çıktı yani.
Evet.
O yüzden bunu arttırabilirsiniz daha çok mesela.
Belki bir arada bir çömelme gösteririz. <laughs>
Alt. Neyi?
Çömelme tuşu koyalım abi. Altından.
Anlamıyorum hiç.
Kapının altından çömelelim diyorum, bir tane şey yapalım.
He. Kay, kayma falan koyabilirsin. Sonra buradan böyle geçebilirsiniz. Artık yukarıda bir collider'lı olan obje de yukarıda. En başta da geri dönüyoruz bu şekilde. Bu da kapı ve buton eklemeydi. Nereye gidiyor bu? Sticky notes.
Evet, ikinci derste bu kadar göstermiştik zaten.
Evet. Evet. Şimdi kamera scriptimizi yazmışız zaten biz önceden. Bu şeyde koymuştuk bunu.
Evet.
Duruyor ama anlatmadık. Hani böyle bir şey var ama anlatmamıştık.
Yok, Levent anlattıydı galiba.
Levent anlatmış olabilir, evet. Biz üstünden geçelim. Bu script'in ne yaptığını. Script şöyle yapıyor.
Levent anlattı onu ya. Tamam.
En başta bir şey alıyor. Kameranın içine koyuyoruz bunu. Kameranın o anki y'sini alıyor. Sonra sürekli y eksenindeki değerini en başta aldığı değere eşitliyor. Böylece y ekseninde hiç hareket etmiyor kamera. Bu kadar bir şey. Şu kısım yapıyor. Buradan bir vektör yaratıp Game Object'in pozisyonunu ona eşitliyoruz sürekli. Kamera script'i bunu yapıyor. Bu şeyde anlatılmış ve yani önceki üçüncü videomuzda sanırsam anlatılıyor. Bu kameranın y ekseninde sabitlenmesi. O yüzden biz diğer konuya geçeceğiz. Level, level geçişine.
Hı hı. Onu ikinci ikinci videoda gösterelim abi.
Şimdi Sincik diye bir level'ımız var.
Bölelim.
Tamam, şimdi direkt duralım. Bir video şey yapalım. Hadi ikinci videoda görüşürüz.